Merhaba arkadaşlar, benim adım bu güzel videoda. Bugün sizlerle birlikte FUT Draft'ın bölüm 1 part 2'sini oynayacağız. Bakalım kadromuz bizim aynı. Rakibimizin kadrosuna bakalım hemen. 100 kimya, Griezmann, Coutinho, De Gea, Kompany, Mkhitaryan, Agüero, Lukaku, Pogba. Yani iyi bir takımı var. Azpilicueta, saymadığım kim var? Şu Meo'yla şeyi, o sol stoperi bilmiyorum adını. Bakalım. Hemen şöyle yapalım ayarlarımızı. Litmanen'i sağa çekiyoruz. Walcott yerine Varane. Hummels'ı buraya alıyoruz. Ve kalede Lloris. Talimatları da hemen şöyle verelim. Arkaya koşu yap. Serbest dolaş. Arkaya koşu yap. Benzema hedef. Tamam. <coughs> Evet, şöyle geride kal. Geride kal. Okey. Hemen başlayalım. Bakalım rakibimiz neler yapabilecek. Biz neler yapabileceğiz.
Is Wembley Stadium, and big warm welcome to it.
İlk bölümde formamız uğurlu geldi diye ben Galatasaray formasıyla, beyaz formalarla kaldım.
Me, Martin Tyler, and Alan Smith alongside me.
Bakalım, umarım yine uğurlu gelir.
So here's the kick-off. The game is underway.
Başladı rakibimiz mücadeleye.
Sit back and enjoy.
Lukaku, Pogba, Agüero.
Well, here is the team sheet for the home side.
Agüero açtı.
Roman Weidenfeller starts in goal. Mats Hummels plays with Sokratis Papastathopoulos in central defence.
Litmanen, Ribery. Şimdi benim şu an fark ettiğim kadarıyla şu anda ilk izlenimim rakibimiz agresif oynuyor.
Franck Ribéry starts with Theo Walcott out wide. In attack, Harry Kane starts up front with Karim Benzema. Here's the shot.
Yani baskıyla oynuyor.
Deflected behind a clear corner.
O yüzden çalım atmak biraz kolay olacak.
Going to make a change, and it's clearly a tactical one.
Evet.
There doesn't seem...
Ön direğe bir orta, Hummels vurdu.
Well, that's good defending.
Şimdi Sokratis çekti. Hummels. Benzema döndü vurdu, attı golü.
The kick-off. They've looked scoring, they have now.
Karim Benzema kale önünde, 6 pasın biraz önünde, penaltı noktasına yakın.
Sharp finish, and what a good goal. Well, they all count the same, but he won't ever get an easier one.
Topu alıyor, dönüyor ve atıyor golü.
I don't think so. That he was there, right place, right time.
İşte Benzema çok güzel, tam da spikerin dediği gibi doğru zamanda doğru yerde attı golü.
So the first goal, it's 1-0. Henrikh Mkhitaryan on the attack here.
Şimdi rakibimiz iyi geldi.
Aguero trying to steer it through. The equaliser here.
Mkhitaryan'ın ortası Varane.
It's not really away. Good clearance.
Griezmann, Litmanen. Şimdi Rui Costa, Harry Kane, Benzema.
Now Kane.
Benzema, Azpilicueta müdahaleyi yaptı.
Coutinho.
Şimdi Coutinho, Kyle Walker. Aldı alkışı. Litmanen.
Neatly intercepted.
Litmanen neden ortada lan? Onu fark ettim şu anda.
Could be dangerous. Now you
Şimdi Dybala. Dybala pası offside olması lazım onun.
in with a chance.
Değil mi?
Well, there's the equaliser.
Çok basit bir gol yedik.
And a really good start to the game. It's always thrilling when both teams Show that they can score in a match.
Evet. <coughs> Lukaku attı golü.
I wonder where we'll go from here.
Abi sen niye ortada duruyorsun Litmanen? Şöyle yapalım. Bakalım. Allah Allah. Organize. Tamam. Sıkıntı olmaması gerekiyor. Neyse dur bakalım. Golü bulduk. Golü de yedik kolay bir şekilde.
And here he was, faced by the goalkeeper. That was the challenge. In you go. Easy as you like. It looks easy, doesn't it?
Evet.
But I can tell you it's not.
1-1 oldu maç.
You have to be at the top of your game to try it and to convert it.
Rakip zorlayacak gibi bize. Şimdi Litmanen.
It is level.
Kyle Walker.
Both sides have scored here now.
Harry Kane. Harry Kane. Gitti çekti.
Rui Costa gets his foot in there.
Şimdi Rui Costa. Şimdi Litmanen. O nasıl bir pas abi?
Here, it's the goalkeeper's ball.
De Gea. Başlatacak oyunu. Dybala. Haydi. Şimdi Lukaku. Kyle Walker. Lukaku'yu nasıl fizik koydu bilmiyorum ama helal olsun.
He's cut that out well. Well read. Well, this attack got a bit of menace to it.
Griezmann. Griezmann. Griezmann bir hareketler yaptı ama orada sen ne yapıyorsun birader dedi, aldı topu.
He's gone in strongly on the ball. Here's Rui Costa. A chance to break away now on the counter.
Şimdi Harry Kane. Harry Kane.
Good work, really, to read the intention of the pass.
Ne yapıyorsun? Harry Kane. O nasıl pas? Hummels.
Kane.
Şimdi Benzema. Benzema.
Benzema. Did he reach that?
Benzema! De Gea.
Goalkeeper.
%100'lük gol fırsatını kaçırıyoruz.
And that will be a corner. Decided that this time they're going to play a short corner.
Kurtardı De Gea. Şimdi yine öyle bir şey yapalım dedim.
On the move and able to cut out the pass.
Organizasyon. Dybala pası Lukaku'ya doğru ama çok sert attı.
Why would you keep such a high line as that when you're up against a player quite as rapid as this fella?
Naldo.
It's madness.
Şimdi Ribery. Benzema. Hummels. Şimdi Harry Kane gidemedi.
And here they are on the attack. Dybala moving the opposition around.
Dybala.
Lovely, incisive pass.
Şimdi Agüero. Agüero pası, aman aman çocuklar çocuklar aman.
Frank Ribery.
Orada aha ne oluyor lan?
Hummels. Karim Benzema.
İnternetim gitmesin de. Şimdi Benzema, Litmanen.
I like the look of this attack.
Evet, çok saçma paslaşmalar denedik orada.
He's on the move all the time and makes lots of these interceptions.
Savunmada bir böyle dengesiz yakalanıyoruz.
Now Mkhitaryan.
Mkhitaryan, Griezmann, Griezmann.
Griezmann. On to Dybala.
Şimdi Dybala, Dybala,
Comes in strongly.
Dybala, Lukaku vurdu, Lloris.
Put them in. To the goalkeeper gratefully.
İkinci pozisyon Mkhitaryan, Walker, Ribery.
Oh, what a save.
Ribery nereye attın Ribery? Rui Costa, Hummels.
That looked dangerous until he made the interception.
Şimdi Harry Kane. Litmanen'in önüne Litmanen.
It is Jari Litmanen. Find some space here on the flanks.
Gidebilseydi iyi olacaktı. Azpilicueta.
Lukaku.
Şimdi Lukaku, Hummels, Coutinho, Hummels.
Lukaku. Good challenge.
Şimdi Benzema, Agüero.
Anticipated the direction of the pass and was able, and he could looks the goalkeeper in the eye.
Agüero çok basit gol.
Into the lead here. What a big goal that will turn out to be.
Çok basit bir gol yedik. Kun Agüero attı golü.
So strong and so decisive here, Sergio Aguero. He just has that knack of going where the net is.
Evet ya, çok böyle şey baskı yapıyoruz. Çok agresif baskı yapıyoruz. Biraz da böyle alan savunması gibi şey yapmamız gerekiyor ama Agüero işte boş bırakınca affetmiyor.
And we restart the game.
Karşı karşıya Litmanen.
2-1.
2-1 oldu.
Kyle Walker moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Şimdi Walker. Walker. İçeride iki uzunumuz var.
Benzema fist away by the keeper.
Güzel bir orta gelmedi. Şimdi Lukaku. Pası. Kötü paslaştılar. Benzema ne yapıyorsun ya?
It's overhit, isn't it? And it's the goalkeeper's ball.
De Gea sakin olun diyor arkadaşlarına. Pası Ruiz'e. Victor Ruiz.
Griezmann.
Griezmann. Agüero.
Dybala. Giving the opposition a problem with their interpassing.
Dybala. Agüero çok boş alan bıraktık. Dybala. Dybala.
Dybala!
Dybala vurdu Lloris.
Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
Çok iyi kurtardı Lloris.
Might not be rushing to take the corner there. A goal to the good, of course.
Abi niye izliyoruz hepsini ya? Geçsene arkadaş. Her şeyi izletiyor ya. Tam gıcık olduğum oyuncu tipi. <laughs> Pogba. O nasıl bir orta lan?
He's put in the corner. Kompany! Oh, that's great work by the goalkeeper.
Litmanen. Pası Varane. Hummels. Rui Costa. Çok güzel bir pas. Ribery. Ribery.
It's a chance to attack.
Ribery çekti. Ribery. Pası Benzema'ya. Kötü bir pas. Şimdi Hummels.
Hummels. And he's got the ball away from him with the tackle.
Evet. Savunmanın müdahalesi.
Aguero.
Hummels.
It's with Litmanen.
Litmanen. Litmanen.
Be confident. And Litmanen.
Litmanen vurdu De Gea.
Save from De Gea. Is there anyone better in the world at those stops? Short corner.
Şimdi Ribery. Ribery'nin ortası kötü.
Ribery with the cross. Well, he's got his fist to it. They can be quick on the break now.
Şimdi Dybala, Sokratis. İlk müdahalesi iyi ama ikinci de başarısız.
Aguero.
Şimdi Hummels orada ne yapıyor acaba? Dönememiş savunmaya. Harry Kane.
Kane.
Harry Kane çekti. Harry Kane. Güzel de gidiyor.
Benzema.
Benzema. Benzema'nın olduğunu görseydim orada denerdim vurmayı ya.
That's a wonderful tackle.
Ben başkası sandım.
Aguero.
Lukaku.
Griezmann.
Pası Griezmann. Onu ben kapatıyorum ama ya. Onu yani Hummels.
2 more minutes to be played then. Added time. He saw the look from the other player and saw where the pass was going and read it.
Kötü pas Hummels'tan. Dybala. Pogba penaltı.
They look at the ref and he says penalty.
Çok çok basit bir penaltı.
Didn't hesitate, did he? Pointed to the
Gerçekten inanılmaz. 3-1 olacak büyük ihtimalle.
And that's going to be for the player.
Naldo'ya da sarı kart çıktı.
Oh, without question, it was not the best of challenges.
Pogba da orada topu kaldırdı.
These days, going off your feet like that is running the risk of the referee taking serious action.
Evet.
Well, he's dived in. It's a reckless one.
Kim vuruyor? Agüero vuruyor. Agüero sağa doğru bakıyor. Rakibimiz. Sola doğru bakıyor. Kafasından anlayabilirim.
Good pass.
Abi sen sakat mısın Lloris? Aa! Bu nasıl bir gol abi? Adım bile aldım ya.
Well, he's done the job.
Yeah, he's a man you can
Lloris sen harbiden sakat mısın abi?
because he does keep a clear and cool head.
Yani bu nasıl bir kaleci?
3-1 it is.
Lan ben kurtarmıştım onu. Nereye atacağını söylese zaten.
And the referee blows for
Belli nereye atacağı yani. Adım aldım, şey yaptım, kurtaramadı. İnanılmaz bir kaleci yani. Daha ne yapmam gerekiyor acaba kurtarabilmesi için? Hani doğru köşeyi şey yap bulsam ve kurtaramasa, hani eli falan yetişmese tamam diyeceğim de adım bile aldım yani.
Wembley Stadium. And back in for the start of the second half. Dybala.
Gerçekten inanılmaz yani.
Position and worked this attack very well into quite a dangerous position now.
Şu FIFA'nın
It's unlike him really to play the ball straight to the opposition.
saçmalıkları bitmiyor. Biz de hala oynuyoruz ama o da ve ayrı.
Karim Benzema.
Şimdi Benzema, Harry Kane alamadık topu.
It's good pressing play from this team and the tackler in particular.
Ribery. Benzema ile oradan vuracaktık. Dybala, Agüero, Lukaku, güzel faul yaptık.
Aguero. The free kick is a foul by Rafael Varane. Now Mkhitaryan getting forward well as a team now.
Mkhitaryan, Varane. Varane. Evet, Ribery'ye daha hızlı bir oyuncu gelmesini bekledim. Ribery. Ribery. Şimdi Rui Costa'ya gelmedi.
He's on the move all the time and makes lots of these interceptions.
Abi <laughs> Team of sakat ya.
Is given to the goalkeeper now, David De Gea.
Gerçekten.
Pogba.
Evet, rakip de top çevirmeye başladı yavaştan.
Possession changes feet.
Şimdi Ribery.
The first half totally dominated by Sergio Aguero.
Ribery. Ribery çektik.
On top of his game out there, and I'm sure he'll be thinking about grabbing his hat-trick in the second half.
Ribery. Pası Rui Costa.
That's a fine try. Rui Costa's the man.
Costa. Kötü, kötü şut.
Dybala.
Steered through by Dybala.
Üh, üh.
Aguero.
Agüero, Lukaku ve gol.
Lukaku! In with a header and a goal!
4-1 artık
Well, for all of you who love seeing headed goals, I do for sure.
farka gidiyor rakip.
I know Alan does. What a good example this was.
İkinci maçımız çok şey olmadı. O ya penaltı golünden sonra çok moralim bozuldu ya.
Oh, it's fantastic timing. He gets up early.
Yani o golü yemememiz lazım.
What an emphatic finish.
Çünkü köşeyi bile bildim.
One team really on their game today, the other very off colour.
Adım da aldım. Ona rağmen kurtaramadı yani.
What we get to see, of course, the assistants don't. Whether that'll change down the years, I'm not sure. But anyway, the replay here shows he's got it right.
He has. I mean, there was no real goal-scoring chance, but the defence will be pleased that their organisation brought him off.
Şimdi Harry Kane. <coughs>
Frank Ribery.
Ribery.
Beautiful work on the ball.
Ribery.
Trying to switch on the attacking power in this situation.
Rui Costa Ribery'nin önüne. Ribery. Ribery.
Shots on here.
Çıkma zamanı geldi Ribery'nin.
And he's used his head there to keep his side in possession.
Rui Costa. Rui Costa savunmaya çarptı, attık golü.
Rui Costa shot. And they're in to score to reduce the deficit.
Şu topu al diyecektim. Neyse. 4-2 belki bir umut, geri dönebiliriz. Ribery'i de alalım kenara. Sanchez mi girsin, Dybala mı? Sanchez girsin hadi bu sefer de. Bakalım yani şu penaltıyı atmasa şu anda 3, mesela 3-2 olacaktı. Belki bir şansımız olabilirdi ama bilmiyorum. O penaltı golü benim çok moralimi bozdu ya, bilmiyorum.
Expect to be more goals. 4-2 is the score.
Size de böyle oluyordur kesin.
Pogba.
Morali bozmamak gerekiyor aslında ama işte çok bilmiyorum.
Dybala.
Çok saçma bir gol o ya.
Well, it's a nice bit of skill, but it's a useful position, this, for the free kick.
Bak bak. İyi ki verme diyecektim, verdi. Hayır ya, kaçmasın. Dur. Alexis. Ha.
Pogba. He's put it over.
Pogba savunmamıza çarpan top korner.
Yeah, nothing wrong with the contact, the power, but accuracy just off.
Yok, savunmamıza çarpmamış. İyi.
Rafael Varane.
Varane. Hummels.
I think he saw the look from the other player and saw where the pass was going and read it.
Dybala. Agüero.
Dybala.
Dybala.
And they've cut it out.
Şimdi Rui Costa.
That's Rui Costa with controlled possession, shall we say.
Costa. Pogba.
Neymar. Here's a chance to attack.
Ay, kötü paslaştı rakip. Lukaku'ya vurdurmadık. Şimdi Rui Costa.
Now Rui Costa.
Çekti, bir şeyler yaptı Costa. Costa bir daha çekti. Sokratis'e attı Sokratis.
Sokratis Papastathopoulos. Good vision.
Şimdi Benzema'ya gelse o top.
Read it and quick in his movement too to intercept there.
Şöyle yapalım hatta.
Insigne.
Griezmann. Sergio Aguero.
Griezmann, Agüero,
It's good movement forward here. Well, he's read that, hasn't he, and made the interception, made it look easy, actually.
Sokratis. Şimdi Rui Costa, Benzema. Alexis bindirdi. Rui Costa'ya gelmedi.
Alexis Sanchez.
Şimdi Harry Kane. Harry Kane.
Harry Kane, who loves to have a crack at goal,
Kane abi orada neler oldu ya?
to do so.
Orada faul vardı bence. O fauldü yani o Harry Kane'e yaptığı hareket.
Sergio Aguero.
Agüero, Naldo. Şimdi Rui Costa.
Rui Costa.
Costa önüne doğru Litmanen'in.
Some potential in this move.
Litmanen çıkardı. Benzema gol.
Now! And it flew in off the crossbar.
Evet. Benzema 3 4-3. Evet işte bak.
Well, the defending hasn't been too good.
Hep penaltıya geliyorum ama o penaltı gol olmasa 3-3 mesela şu anda.
You have to say that, but the attacking play has been splendid.
Bir şansımız hala var.
Sergio Aguero. Litmanen's got the ball now.
Şimdi Litmanen.
Coming on strong, looking to play their way through now.
Litmanen, Harry Kane kaybetti topu.
Dybala.
Dybala.
Aguero.
Ah işte ah şu paslar.
Cleverly done. Through ball from Aguero. Lukaku.
Lukaku'na buna işte hiç yapacak bir şey yok yani.
What a way to score. And that's the third, the hat-trick. It's a day he'll never forget.
<coughs>
This has been a treat to watch. A fantastic spectacle.
Şimdi Benzema çekti.
So many goals.
Costa.
Kane.
Harry Kane.
And shoots!
Harry Kane korner.
The defenders managed to get in the way there. That's a corner.
Ceza sahası içi kalabalık.
And in it goes.
Çok kötü orta ya.
Comes out with a punch to clear the danger.
Sanchez. Lukaku. Kontraya çıkıyor rakip.
Aguero.
Agüero.
Really going at the opposition this far up the pitch now.
<coughs> Lukaku indirdi. Sokratis.
Gets his foot in there.
Rui Costa. Faul. Faul yok. Güzel. Rui Costa.
Rui Costa.
Costa.
Wasn't a very good tackle, but the referee
Hakem ver artık faulü ya.
pointing for the free kick.
Evet.
Here's Sokratis Papastathopoulos.
Şimdi Sokratis.
Good position. They've worked this attack very well into quite a dangerous position now.
Sokratis. Güzel hareketler. Rui Costa'dan.
Sanchez.
Şimdi Alexis.
Promising build-up until that challenge.
Dybala.
Getting the ball back and Lukaku guides it through.
Aman işte böyle paslaşmalara yapacak hiçbir şey kalmıyor ya.
Just the keeper to beat.
Aha. İyi salaklık yaptı.
There'll be 2 added minutes.
Şimdi atıyormuşum 2 gol. Başını attım da şu anda.
Naldo.
Evet, Benzema.
Well, they're in a good position here.
Benzema, Sanchez. Sanchez gir içeri. Çıkar oğlum dışarı. Benzema, o nasıl bir vuruş?
Benzema! Well, no scraps for the attackers to pick up from the goalkeeper that time.
Benzema solla vur gerekirse ya. Evet, 5-3 yeniliyoruz. Lukaku'nun hat-trick'i.
Could be dangerous.
Yapacak bir şey yok. Hemen ödülleri de açalım. Verdiği ödülleri bakalım. Bir win'den neler verdi, neler çıkacak içinden. Evet. Premium altın, altın ve gümüş oyuncu. Okey. Gümüşten başlayalım en kötüden. Evet. <coughs> Ne çıkıyor? Evet. İyi, ben bunları satarım. Çok da fena olmadı. Evet. Altın paketten bakalım bir walkout görebilecek miyiz? Yok. Kim çıktı? Lingard falan. Şunları da gönderelim. Bunu da sat. Premium altın paketi. Bakalım bundan ne çıkacak? Walkout yok. Altın nadir de değil. Lemina çıktı. Bu videoda böyle oldu artık. Part 2'de kötü bir şekilde yenildik. Yapacak bir şey yok. Artık sonraki videolarda daha iyi oynamaya çalışacağım. Bir video daha beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.